Evde botoks etkisi yaratacak maske paylaşacağız. Olduğunuz yaşınızdan sizleri 10 yaş genç gösterecek. Ayrıca cildinizin sıkılaşmasını, gerginleşmesini sağlayacak çok çok etkili bir maske. Haftada 3 defa uyguladığınızda, haftanın sonuna geldiğinizde cildinizdeki gerginliği, sıkılaşmayı, mimik kırışıklıklarınızın en aza indiğini fark edebileceksiniz. Videomun devamına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Maskem için neler kullanacağız? İlk olarak onunla başlamak istiyorum. İhtiyacım olan ilk iki aşamalı bir maske arkadaşlar bu. İlk olarak patatesin rendesiyle süte ihtiyacım var. İlk aşamalı maskemizi yapmaya geçelim. Patatesimizi şöyle bir kabımızda rendeleme işlemine geçiyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi patatesimizin suyunu süzeceğiz. Şimdi süzme işlemini şöyle kabımızın içerisine patatesimizin suyunu çıkaracağız. Rendelediğimiz patatesimizi aktarıyoruz ve bize 2 çorba kaşığı patates suyuna ihtiyacımız var. Şimdi bizim için bu kadar yeterli olacak. Şimdi artık patates suyumuzu bir kenara bırakıyoruz. Bizim ilk olarak ihtiyacımız olan malzeme patatesimizin rendesi. Bunun içerisine arkadaşlar şöyle yaklaşık 2 çorba kaşığı sütümüzü ilave ediyoruz ve bir karışım sağlıyoruz.
Cildimize ilk uygulayacağımız maskemiz hazır. Bu maske arkadaşlar cildimizi ölü derilerden kurtulacak. Cildimizin arınmasına, temizlenmesine ve gözeneklerimizin açılmasına sağlayacak çok etkili bir maskedir. Bunu şöyle elimizin üzerine peeling yapar gibi cildimize bunu yatarak yapmanızı size birinin uygulaması daha etkili olacaktır. Bu şekilde patates rendelerimizi cildimizin üzerinde bu şekilde gezdiriyoruz. Ardından yaklaşık 10 dakika kadar cildimizde bu şekilde kalmasını sağlıyoruz ve ılık bir su ile cildimizi yıkıyoruz. Cildimizi arınma sağladıktan sonra hemen ikinci maskemizi, cildimizin gerginleşmesini, sıkılaşmasını sağlayacak ikinci maskeme geçiyorum. İkinci maskem için de şöyle az önce patates suyunu aldığımız kabımızın içerisine bir adet yumurtanın akını ve de bir çorba kaşığı pirinç unu ilave ediyoruz ve homojen bir karışım elde edene dek karışımı sağlıyoruz. Maskemiz uygulanmak için hazır hale geliyor. Arkadaşlar bu maskeyi 3 gün kapalı, ağzı kapalı cam bir kapta 3 gün boyunca buzdolabı kapağında muhafaza edebilirsiniz diyorum. Ve uygulamamı bir pamuk yardımıyla ya da şöyle parmağınızla temizlemiş olduğumuz cildimize şöyle masaj yapar gibi göz altlarından tutun da alın kırışıklıklarınıza, boyun bölgenizdeki kırışıklıklara, bütün bölgemize uygulamamızı bu şekilde yapıyoruz. Uygulamamızı yaptıktan sonra yaklaşık kuruyana kadar yaklaşık 20 dakika boyunca cildimizde bekletiyoruz. Beklettikten sonra ılık bir su ile cildimizi arındırıyoruz. Bu uygulamayı haftada 3 defa düzenli bir şekilde yaptığınızda cildinizdeki gerginliği, sıkılaşmayı siz de net bir şekilde fark edebileceksiniz. Aynı zamanda bu maske cildinize canlılık, parlaklık ve beyazlık, porselen gibi bir cilde kavuşmanızı sağlayacak. Umarım sizler de uygular, benim gibi çok memnun kalırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Hoşça kalın.